Buyurunuz masayı yorumlamak üzere. Ulviye masanın başındasın. Senden başlayalım canım.
Evet, yorumlayayım. Masa bana eksik geldi. Yani çiçeğimiz yok. Görsel olarak çok uyumlu gelmedi bana.
Hmm.
Ama e, ka- çatal kaşık e, düzeninde bir sıkıntı görmedim. Bunlarda bir sıkıntı yok.
Servisler doğru.
E, yalnız e, karşılama kıyafetindeki şalvar yöresel bir kıyafet
Evet.
Evet.
sanırım. Keşke üstüyle bütünleşerek yapsaydı. Tam bir şekilde olsaydı. Bu şekil, hayır
Bütünleşmiş mavi şalvar, mavi örtü.
Şimdi bizim yörede e, bizim ben kendi yöreminkini gördüm.
öyle değil. Üstüne bu şekilde mi giyiliyor?
Mesela yörüklerin farklı oluyor, Ege tarafının farklı, Karadeniz'in farklı. Bilmiyorsanız ben hemen evet biz sadece şal var.
Sadece şalvar mı giyiyorlar?
Üstte de istersek tişört, body kış mevsimine göre
Body.
Hmm.
askılı ona göre giyebiliyoruz.
Şalvar üstü body. Evet.
İnternetten de bakabilirsin.
Yani hani bu tam olarak değil yani.
Eb- Ebru Hanım, e, menünüz Tunceli yöresine ait bir menü
Aynen.
Yok.
olsaydı ben bu karşılama kıyafetinizi kabul edebilirdim.
Ne alakası var ya? Hiç alakası yok.
Ama bu kıyafetinizi mutfakta giyebilirdiniz, alışverişe giderken giyebilirdiniz.
Hiçbir alakası yok.
Bu şekilde karşılamanızı ben hoş bulmadım.
Bizim bu kıyafetimizi bizim memleketimizdeki kadınlar, annelerimiz giyiyor.
Yo. Ebru Hanım, kıyafetleriniz, kusura bakmayın lafınızı bölüyorum.
Ben de bugün sizi...
Kıyafetleriniz size çok yakışmış.
Teşekkürler.
Lakin menünüz ve masanız çok ayrı şeyler. Hiç uymamış.
Yo, menümde gözleme var, şal var.
Siz, ben ben sizi gerçekten manikürcü, pedikürcü zannediyordum.
Şalvar güzel.
Menünüzle beni yanılttınız açıkçası. Onu önceden söyleyeyim.
Manikür pedikür mü? Güzellik uzmanlığı eğitimi alıyorsun değil mi?
Evet evet. Ee, ama e, o menüye böyle bir
Aldım.
Manikür pedikür de mi yapıyor?
masa
Evet, tırnak eğitimi de aldım.
Ha, ha onu bilmiyorum.
Onu söyleyeyim.
Ha tamam.
o o menüye böyle bir masa kesinlikle olmamış. Menünüz ağır ve yani biraz zor. Yani daha böyle otantik, yöresel bir e, masa şey yapabilirdiniz.
Zor mu menüsü?